Merhaba arkadaşlar. İlginç bir konudan bahsetmek istiyorum. Aklımızı karıştıran bir konu var. Tureks Turizm Taşımacılık bugün tavan oldu. Acaba niye oldu? Yani ilginç bir, aslında komik bir durum var ortada. Eğer öyleyse gerçekten yani diyecek laf bulamıyorum. Tureks Turizm Taşımacılık bugün yüzde dokuz ile tavan olmuş arkadaşlar. Biliyorsunuz bugün M A R B L kısa kodu ile Tureks Turunç Madencilik halka arzı için talep toplanıyor arkadaşlar. Bu talepler de halka arz menüsünden değil, normal hisse alım menüsünden talep toplanıyor. Bugün saat on buçuk ile bir arasında taleplerinizi iletebiliyorsunuz ve yarın arkadaşlar acaba diyoruz normal hisse alım ekranından M A R B L kısa kodunu yazmayıp da Tureks kısa kodu ile başvuru yapmış olabilir misiniz? Kesinlikle öyledir ama ispat edemem diyen bir temettü kafası var. Yani katılmamak elde değil. Bakın Ramazan yazmış. Tureks bugün tavan olmuş. Halka arzı yanlış girenlerin etkisi olabilir mi? Hani şimdi bir hemen bence hesaplarınıza bir bakın. Yani siz yaptınız demiyorum ama olur mu olur. Belli mi olur? Yani Tureks yazmışsınızdır. Orada da emir vermişsinizdir. Emriniz gerçekleşmiş mi acaba arkadaşlar? Bugün ve yarın başvurular on otuz ile bir arasında yapılıyor. Tureks Turunç Madencilik M A R B L nokta H E kısa koduna emir giriyorsunuz arkadaşlar. Daha önce de paylaşmıştık. Yine paylaşalım. üç milyon kişi katılırsa yirmi lot iki yüz on dokuz T L yeterli oluyor. dört milyon kişi katılırsa on beş lot yüz altmış dört T L yeterli oluyor. beş milyon kişilik bir rekor başvuru olursa on iki lot yüz otuz bir T L yeterli oluyor arkadaşlar. Biz tartışmalı bir şekilde daha önce de kaç defa söyledik. Dedik ki ya biz işte yedek akçemizden bin T L atarız. E, zaten iade olacak değil mi? Yarın akşam bu emirler gerçekleşip gerçekleşmeyeceği belli olacak. Artık on yedi lot mu düşer, on beş lot mu, yirmi lot mu, otuz lot mu düşer? Bunlar geri kalanı bin liramızın geri kalanı hemen iade olacak arkadaşlar. Bir hesabınıza bakın hangisine emir verdiniz. Yani ilginç ve komik. Acaba gerçekten öyle mi? Tureks Turunç Madencilik yerine acaba gidip de Tureks Taşımacılığa mı emir verdiniz arkadaşlar? Bugün tavan olmuş. Biz buradayız. Görüşeceğiz tekrar.